şafak sırtında değil. Gün doğumu ve gün batımı. Yukarı. O da ne? O da nedir ya? Nerede? Orada. Hmm. Oh. Neye bakıyor? Gemiyi beşik gibi sallıyor. Gemiyi sallıyoruz. Aferin işi çözmüş. Gemiyi beşik gibi sallıyor. Dümene ters bağlanalım. Gemi olabora olunca herkes ters biz düz oluruz. Şimdi yukarı ve aşağı oluyor